Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Bugün sizlere 12. sınıf dikdörtgen ve kare anlatacağız. Özel dörtgenler içerisindeki en önemli yere sahip olan konumuz. Dikdörtgen açı ölçüleri 90 derece olan paralel kenar biz dikdörtgen diyoruz. Yani bütün açıları 90 derece olan paralel kenara biz dikdörtgen diyoruz. Dolayısıyla dikdörtgen paralel kenarın özel bir halidir. Yani paralel kenarın özelliklerinin hepsi dikdörtgen içinde geçerlidir. Sadece dikdörtgenin paralel kenardan ayrı olan özelliklerinden bahsedeceğiz ve sorularını çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi şekilsel anlamda özellikleri şöyle arkadaşlar. Bakın ABCD, A, B, C ve D açıları 90 derece. Köşegenleri çizilmiş ve köşegenlerin kesişim noktası O noktasıdır. Şimdi özellikleri şöyle sıralayacağız. 1. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. 2. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Bakın arkadaşlar, karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. 3. Köşegenler, bakın köşegenler AC ve BD köşegenleri birbirine eşittir. Köşegen boyları eşittir ve paralel kenardan dolayı köşegenler birbirini ortalar arkadaşlar. Dolayısıyla köşegen boyları eşit ve birbirini ortaladığı için 4 eşit parçaya ayrılır arkadaşlar. Şimdi köşegenlerin eşit olduğundan bahsettik. Köşegenler çizilince köşegenler birbirini ortaladığı için 4 eşit parçaya ayrıldığından bahsettik ve alanı A çarpı B'dir arkadaşlar. Dikdörtgenin alanı A çarpı B. Dikdörtgenin çevresi ise 2A artı B olarak iki parantezde A artı B olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar A artı B'nin karesi A kare artı 2AB artı B kare olduğunu biliyoruz. Yani A kare artı A artı B'nin karesinin açılımı yine burada bakın şurada bir alandan bahsediyor. Bakın A çarpı B dikdörtgen alanı. A kare artı B kare ise kök içerisinde A kare artı B kare ise köşegen boyunun Uzunluğunu ya da köşegenin boyunu verdiği için bu açılıma lütfen dikkat ediniz. İşimize soru içerisinde bazen yarıyor arkadaşlar. O yüzden A kare artı B, A artı B'nin parantez karesinin açılımı veya A artı A kare artı B karenin açılımından da bahsedebiliriz. Yani A kare artı B kare eşittir A artı B'nin parantez karesi eksi 2AB veya artılısı olanı kullanabiliriz. Yine köşegen boyu ve alanla ilgili kısımlarda bu eşitlik işimize yarayacak arkadaşlar. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. ABCD bir dikdörtgen. ABCD bir dikdörtgen. CE dik BD. Bakın CE dik BD ve AE ile EB eşittir. Şimdi arkadaşlar bakalım. Ben şuraya A dediğimde, bakın ben şuraya A dediğimde karşısı 2A olacaktır. 2A olacaktır. Bakın şurası şuraya paralel. Yani paralellikten dolayı bir kum saatimiz var. 2A'ya 8 kök 2 gelmişse 1A'ya 4 kök 2 gelecektir. 1A'ya da 4 kök 2 gelecektir. Buraya A'ya x geliyorsa 2A'ya 2x gelecektir. Arkadaşlar nerede diklik? Orada Öklit. Öklid'in en fazla kullanılan özelliği h kare eşittir P çarpı K. Yani dikten dik indiğinde buraya h, buraya P, şuraya K dediğimizde h kare eşittir P çarpı K'dır arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. H yani 4 kök 2'nin karesi. H kare 4 kök 2'nin karesi eşittir. Bakalım x çarpı 2x. X çarpı 2x. Arkadaşlar 32, bakın 32 eşittir 2x kare. Buradan 16 eşittir x kare. Buradan da x eşittir 4 bulunur. Arkadaşlar şurası 4'tür. Bakın şurası 8'dir. Yukarıdaki verilenlere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Yukarıda verilenlere göre alan ABCD kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şimdi ben şu üçgenin tabanını bakın 12 olarak biliyorum. Tabanı 12. Veya şöyle de düşünebilirsiniz. 8, 8 kök 2. Pisagor'dan burayı 8 kök 3 de bulabilirsiniz. Burayı da 4, bakın 4 kök 2, 8, 32, 64'ten 96'dan 4 kök 6 şeklinde bulabilirsiniz. Ama öyle yapacağımızda şunu da yapsak olur. Bakın tabanımız 12. Şu DEC üçgeni, pardon BEC üçgeni. Tabanı 12. Yükseklik 4 kök 2.
Taban çarpı yükseklik bölü 2 bizim alanımızdır. Yani 24 kök 2. 24 kök 2. Arkadaşlar biz şurayı çizdiğimizde tabanlardan dolayı şurası 24 kök 2 bulduysak şurası da aynı şekilde 24 kök 2'dir. Paralel kenarda bir özelliğimiz vardı arkadaşlar. Burayla buranın toplamı ortayı verecek. Yani 48 kök 2. Topladığımız zaman 96 kök 2'lik bir alana sahiptir. Kenarları dediğim gibi Pisagor'dan kenarları bulup A çarpı B yapabilirsiniz veya üçgenin alanını bulup tabanlar oranı alanlar oranı eşittir diyebilirsiniz. Aslında dikdörtgen iki tane dik üçgenin birleşimidir. Yani dik üçgende kullandığımız özelliklerin aynısını burada da kullanabiliriz arkadaşlar. Evet. Diğer sorumuza geçelim. Bakın şimdi bir döndürme sorusu. Belli bir açıyla belli bir kenar etrafında döndürme sorusu. Son zamanlarda sınavlarda ve kaynaklarda fazlasıyla karşımıza çıkan bir soru. Eni 3 birim. Eni 3 birim. Yani genişliğimiz 3 birim. Uzunluğu ise, uzun kenar ise 6 kök 3 birim olan ABCD dikdörtgeni C etrafında bakın dikdörtgeni A etrafında saat yönünde 15 derece döndürülüyor. Yani şurası 15 derece. Aşağıya doğru 15 derece döndürülüyor. Şimdi arkadaşlar 15 derece döndürüldükten sonra kesişim noktası K noktasında kesişiyor demiş. Buna göre KC üssü yani şu uzunluk ne kadardır diye bir soru sormuş. Arkadaşlar dikdörtgen olduğu için bakın D açısı 90 ise aşağı doğru 15 derecelik indirdiğimiz için burası yine aynı şekilde 90. 90 olduğu için buraya 75, şuraya da 15 derecemizi yazıyoruz. Arkadaşlar 3 birim yani AD uzunluğumuz 3 ise AD üssünü uzunluğumuz da yine 3 olacaktır. Şimdi bir hatırlatma yapalım arkadaşlar. 15, 75, 90 üçgeninde bakın 15, 75, 90 üçgende 15'in karşısı A ise 75'in karşısı her zaman 2A artı A kök 3'tür. Şuradan bir 15 derece çizerek 30, 60, 90 ve ikizkenar 15, 15 olacak şekilde ikizkenar üçgeni oluşturduğumuzda 15'in karşısı A ise 75'in karşısı 2A artı A kök 3. Bakalım şimdi. 15'in karşısı 3. Bakın 15'in karşısı 3. O halde 75'in karşısında 6 artı 3 kök 3 bulunur arkadaşlar. 6 artı 3 kök 3. Yani şuraya 6 artı 3 kök 3. Arkadaşlar DC uzunluğunun 6 kök 3 olduğunu biliyorsak DC üssünün de yine 6 kök 3 olduğunu biliyoruz. Buraya x dediğimde x artı 6 artı 3 kök 3 eşittir 6 kök 3. Buradan da x eşittir 3 kök 3 eksi 6 cevabını buluruz arkadaşlar. Cevap E seçeneği olur arkadaşlar. Evet. Şimdi de bir katlama sorusundan bahsedelim arkadaşlar. Boyutları 16 santimetre ve 8 santimetre olan 16 ve 8 santimetre olan ABCD dikdörtgeni biçimdeki bir kağıt B köşesinden AC köşegeni, yani dikdörtgeni köşegeni üzerine katlanıyor. Katlandıktan sonra ikinci şekil, bakın şekildeki 2'deki gibi bir görüntü elde ediliyor. Buna göre diyor bu katlama sonucunda kağıdın yüzey alanı kaç santimetre azalmış olur? Yani şöyle düşünelim. Biz şuradaki yani katlama işleminde dikkat ederseniz arkadaşlar B köşesi, bakın B köşesi 90. Çünkü B köşesini katladığım için katlama sorular birbirinin simetrisidir. Yani eski haline getirelim isterseniz. Katlamadan önceki haline getiriyoruz. Şuraya B köşesini buraya eski haline getiriyorum. Ve katlanan yer birbirinin simetrisi olduğu için bakın burası açıortay. Peki ben bir kenarı 8 olduğunu biliyorsam buraya 8 yazarım. Katlanan yer aynı üçgen olduğu için buraya 8 yazıyoruz. Ben buraya 16 olduğunu biliyorum. Arkadaşlar paralellik var. Bakın dikdörtgende paralellik var. Yani DC ile AB birbirine paralel. İşin içerisinde paralellik varsa kesinlikle ikizkenar üçgen. Çünkü Z kuralından eş açılar var. Dolayısıyla ikizkenar üçgeni görmeniz gerekiyor. Şimdi ben size desem ki bakın şurası 8'di. Ben şuraya A deseydim şuranın da A olduğunu biliyorum. Tamamı 16 olduğu için bakın AB ile AB üssü katlama sorusu da burası 16. O halde burası 16 olduğu için geriye 16 eksi A kalacaktır. Arkadaşlar bir dik üçgen düşünün. Bir kenarı 8, bir kenarı A, bir kenarı 16 eksi A. Pisagor'u yazmak yerine değer vermek daha caziptir. Bakın A yerine 10 yazdığımda 6, 8, 10 üçgeni elde edileceğini görebilirsiniz. Ama bu tarz sorularda yine dediğim gibi Pisagor'u da kullanabilirsiniz. Biz pratik olsun diye işin içinde 8 olan ve A yerine 10 yazdığımda 6, 8, 10'u sağlıyor ve denklemler doğru. Şimdi bakın ben eksilen kısma bakayım. Çünkü burası önceden açıktı. Zaten bu alan burada vardı. Ama üst üste gelen kısım burası. Yani eksilen daha önce görüp de katlama sonucunda göremediğimiz bölgeler var. İşte bize azalma olarak dediği yer orası. Ben A yerine 10 yazdığımı bakın A yerine 10 yazdık. Şimdi size soruyorum bakın taban 8 pardon taban 10. Yükseklik 8. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 10 çarpı 8 bölü 2'den 40 birim karelik bir yeri daha önceden gördüğümüz ama üzerine kağıt geldiği için göremediğimiz bölge olarak söyleyebiliriz. O halde cevap B şıkkı olarak işaretleyebiliriz arkadaşlar. Azalma miktarı 40 santimetre kare.
Evet, diğer sorumuz yine daha önceki yıllarda sorulmuş bir sorudur arkadaşlar bu. Şimdi biraz üçgen bilgilerimize ihtiyacımız olacak. Birazcık da daha doğrusu başka bir dörtgenden bahsedeceğiz. Şimdi bakalım. ABC'de bir dikdörtgen. Tamam. Şekilde verilenlere göre dikliğimiz de verilmiş. BF dik AE. CE 4 cm ve BF ile BC eşit 8 cm arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayalım. Dikdörtgen 8. Arkadaşlar can alıcı noktamız şu. Buradan E noktasından C'ye indirilen dikme ile F'ye indirilen dikmeler, bakın ikisi de 90 derece ve kollar eşit. Yani 8'e 8. Bu şartı sağlayan özellik geometri ilk konularında açıortay teoreminde var arkadaşlar. Açıortaydan kollara indirilen dikmeler, açıortaydan kollara indirilen dikmeler ve kollar eşittir. Yani bu dikmeler eşitse kollar eşit. Tersten gelelim. Adam bize şu eşitliği, yani dikmelere olan eşitliği vermemiş ama kollar eşit ve 90 verdiği zaman da kesinlikle dikmelerin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Yani şuraya hemen beklemeden 4 yazıyoruz. Bakın 4 yazıyoruz. Dikdörtgen alanı için benim ikinci bir kenara, bakın şu ikinci kenara ihtiyacım var. Peki bu oluşan şeklin adına arkadaşlar deltoid olduğunu biliyoruz. O halde burayı deltoidin köşegenleri açıortaydır diyebiliyoruz. Veya bir önceki yanda çizdiğim gibi kollara indirilen dikmeler 8'e 8, o halde kollar da eşitse burası açıortaydır. Paralellikte açıortay varsa arkadaşlar kesinlikle ikizkenar olduğunu söyledik. Bu paralel kenar için, kare için, dikdörtgen için geçerlidir arkadaşlar. Nerede paralellik ve açıortayı aynı soruda görürseniz orada kesinlikle ikizkenar vardır diyebiliriz. Şimdi ben buraya A diyorum. Dikdörtgenin ikinci kenarına ihtiyacım var. Buraya A dediğimde karşılıklı kenarlardan dolayı, eşitliğinden dolayı A artı 4 diyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar bakın şu açıyla şu açı eşitse burası bir ikizkenar üçgen. Yani AB ile AE de birbirine eşit. Yani A artı 4 olmalıydı. Şurası A artı 4 ise burası A oldu. Arkadaşlar A'nın karesi A'nın karesi artı 8'in karesi eşittir A artı 4'ün karesi. Buradan A eşittir 6 olduğunu çok rahat bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. A yerine 6 yazarsak bir kenarı 8, diğer kenarı ise 10 birim olan bir dikdörtgen olduğunu. Alanı 8 çarpı 10 yani 80 birim kare olarak söyleyebiliriz arkadaşlar.
Evet. Bir yeni sorumuz arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. ABC'de bir dikdörtgen. Dikdörtgeni görür görmez hemen aklımıza işte 90'ları yazmak geliyor. Bakın sorunun devamını okuyup da nereye sorduğuna bakmıyoruz. Verilen şeklin özelliklerinin üzerine yazarak gidiyoruz. Birincisi ABC'de dikdörtgen. 50 derece verilmiş. AEC 80 derece verilmiş. Ama ek bilgimiz, önemli olan noktamız şu. BD ile CE birbirine eşit. BD ile bakın CE birbirine eşit arkadaşlar. Biz şunu biliyoruz. Bakın çok önemli bu. Yukarıdaki verilenlere göre işte alfa kaç derecedir? Arkadaşlar dikdörtgenin en önemli elemanlarından bir tanesi de köşegendir. Yani köşegen boyları birbirine eşit olduğu için bir dikdörtgende eğer köşegene eşit bir uzunluk saçma sapan bir yerde ise ikinci köşegeni çizerek ikizkenar üçgen oluşturun arkadaşlar. Bakın burayı çizdiğimde köşegen boyları birbirine eşittir. Dolayısıyla bu bir ikizkenar üçgendir. Yani burası 80 ise şuraya 80 yazabiliyoruz. 80 160'tan 20'yi yazıyoruz ve geriye 30 kaldığını söyleyebiliriz. Arkadaşlar köşegenler birbirini ortalar ve 4 eşit parça ayırır demiştik. Bir önceki özelliğinde vardı zaten bu. O halde burada bir ikizkenar üçgenden alfa eşittir 30 dereceyi buluruz arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz. ABC'de bir dikdörtgen, yine her zamanki gibi 90'ları ABCD açı kenarlarının 90 olduğunu görmemiz yeterli. Şimdi verilen bilgiler kesişimleri K noktası, dikliğimiz var. AF 5 cm, BF 3 cm. Verilen bilgiler şekilde gösterilmiş. Buna göre dikdörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar dikdörtgenin köşegenlerini çizmişse adam hiç beklemeden köşegenler birbirini ortaladığını ve boylarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi geçmiş derslerimizde bakın geçmiş okuldaki bilgilerimizde şöyle bir şey vardı. İkizkenar üçgende indirilen yükseklik her zaman kenar ortaydır. Biz buna KIA demiştik. İndirilen yükseklik kenar ortaydır, açı ortaydır. İkizkenar üçgende. Yani ikizkenarlık var mı? Var. Bir dikme indirdik. Kesinlikle tabanı iki eş parçaya ayırır. 8 olduğu için 4'ü burada, 1 burada olur. Arkadaşlar dikten dikinde. Nerede diklik? Orada Öklit. H kare P çarpı K. Yani H'ın karesi 4 kere 1 4'ten H kare 4 ise H 2'dir. Arkadaşlar orası 2 ise Yukarı doğru indirdiğimizde eş üçgenlerden veya benzerlik oranı 1'den dolayı buraya da 2 yazabiliyoruz. Bu dikdörtgenin bir kenarını bakın 4 bulduk. Diğer kenarını zaten 8 vermişti. 8 çarpı 4 alanı verir. Yani 32 birim kare olarak bulunur arkadaşlar. Cevap A seçeneğidir deriz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yine farklı yerlerde eşitlik ve bir açı sorusu. Dikdörtgenin yine bütün kaynaklarda karşına çıkan klasik sorulardan bir tanesi. ABCD dikdörtgen dedik. EC ile AF birbirine eşit. Yukarıdaki verilenlere göre FEB yani X kaç derecedir? Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın çok basit. Hemen köşegenlerin birbirini ortaladığını söylüyoruz ve işaretliyoruz. İkizkenardan şuraya 40 dedik. Z kuralından şuraya 40 dedik. Bakın alakası olmayan iki tane eşitlik şu anda alakalı. Bir ikizkenar üçgen daha elde ettik. Burası 140 kaldı. 70'i burada. 70'i burada. Arkadaşlar ikizkenardan buraya da 40 yazınca 2 iç bir dış. Yani x artı 40 eşittir 70 ise x eşittir 30 derece bulunur. Evet arkadaşlar, cevabı işaretliyoruz ve kısa bir aradan sonra dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.